Amine. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sabah namazına kalkamıyorum. Namaza mani olacak şeyler nedir? Geç yatmak, dedikodu yapmak, gıybet etmek, gözleri haramdan korumamak, efendim suizan etmek, insanlar hakkında bu niye böyle niye gibi, yani say şimdi 20-30 tane sayarız. Namaza uyanabilmek için sizden dua, bizden dua talep etme, sen kendin yap. Ne diyeceksin? Mümkün mertebe gıybet etmeyeceksin. Gözlerini haramdan sakınacaksın. Mümkün mertebe haram lokma yemeyeceksin. Üstündeki elbiseye dikkat edeceksin. Efendime söyleyeyim. Bir de temel bu. Böyle kıvraklık yapmayacaksın. Samimi olarak sabahleyin kalkayım diyeceksin. Diyeceksin ki Rabbim ben sabah namazını kılmak istiyorum. Yemin ederim ki o adamı Allah kaldırır. Getirin boş kağıda imzayı atayım. Üstüne doldursanız doldurun. Hep niyeti sağlam değil. Niyeti sağlam değil. Yani uykuya, ben ne diyeyim ki uykuya kalkamıyorum ama ben sana söylüyorum. Ciddi. Ciddi ama. Allah'ım beni sabah namazına kaldır de. Hatta saatini ver. O saatte Allah seni kaldırır. Bunun ben kefiliyim. Şey abi, numara yapıyorsun yani. <laughs> Allah'ım ya kalksam da şu işim geri kalacak. İşte sonradan ne diyeceğim? Bilmem ne. Bir sürü sebebin var yani. Öyle yapma. Yarım saat dahi uyumuş olsan, Rabbinden samimi olarak Allah'ım sen beni kaldır, seni tesbih, tazim ve şükredeyim sana. Şu saatte de, o saatte kalkmazsan gel benim kapımın zilini çal. Kalkarsın. Biz bir şey adamık ya, bu kalite kaybolmuş. Bizde kalite kaybolmuş, kalite. Ne gavur desen gavur değil, Müslüman desen Müslüman değil. Bilmiyorum Allah bize nasıl muamele edecek. Yani bu cehenneme atsan yazık cehenneme. Cennete koysan yazık cennete. Yani kalite kaybolmuş, yani kalite kaybolmuş. Namaz kılmak istiyor musun? Kimdi bu bacının adı? Amine. Ama ben buraya boş kağıt koyuyorum. Yanılırsan yarın bana bağır. Ama mert olarak diyeceksin ki Allah'ım beni şu saatte kaldır, sabah namaz kılacağım.
Kesin. Allah seni o saatte kaldırır. Çoğu zaman biz niyetimizde kavraklık yapıyoruz. Kıbraklık. Bizim herhalde kıbrak derler. Kıbrak. Kıbraklık yapıyoruz. Allah da vermiyor. Duaya muaya ihtiyaç yok. Niyetin sağlam tut. Allah'ın izniyle istediğin dakika Allah seni kaldırır.